Mutlu günler diliyorum sevgili İmpolo takipçilerimiz. Yeni bir ürünle tekrardan sizlerleyiz sevgili hanımlar. Bugün size tanıtacağımız çantamızın kodu üç bin üç sevgili hanımlar. üç bin üç kodlu çantamızı ben size tanıtımını yapmak istiyorum. Değerli İmpolo takipçileri. Ee, her zaman olduğu gibi çantamın ebatını ebatından başlamak istiyorum. Uzunluk ebatımız yirmi beş. Genişlik ebatımız otuz iki. Yani yirmi beşe otuz iki ebatlı bir çanta bu. Çantamız iki saptan oluşan bir kol çantası. Ayrıca uzun askısı olduğu için bunu gündelik hayatınızda çapraz olarak asabiliyorsunuz. E, çantamızın e, iç kısmını hemen e, tanıtalım. Orta kısmından açtığımız sürede sevgili hanımlar bakın. Hemen buradan da boşaltalım. Değerli İmpolo takipçileri, iç kısmı da gayet zengin ve kullanışlı. Hemen bunu boşalttıktan sonra değerli İmpolo takipçileri şu an e, gördüğünüz üzere e, bir adet geniş bir orta bölmesi var. E, arka tarafında bir adet fermuarlı cebi var ve ön tarafında iki adet astarlı cebi var. İçi de gayet kullanışlı ve e, hoş bir ürün. Çantamızın hemen arka tarafını göstermek istiyorum. Çünkü ortada geniş bir e, cep bulunmaktadır. Bakın değerli İmpolo takipçileri. Çantamızın arka tarafında da tekrardan geniş bir cebi vardır. Yani çantamız gerçekten de çok hoş ve kullanışlı bir üründür. Şu an elimde görmüş olduğunuz rengimiz de nut rengi dediğimiz e, rengimiz e, kum rengi diye de geçiyor. Kırışık kum rengimiz şu an elimde mevcut olan ürünümüz. Çantamızın kısacası tanıtımı bu şekilde. Siparişlerinizi bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi günler diliyoruz.